Bir sonraki hissemize CRDFA bakalım. CRDFA. Bizde kayıtlı grafiği vardı. Bugün zaten şeyde de baktık. Hisse analizinde de baktık sanki buna. CRDFA. Evet. Hissenin fiyatı 3.18 arkadaşlar. Geçen yıl %49.66 bir prim kaybı söz konusuydu hissede. Ocak ayında 2 günde işte arkadaşlar %7 civarında bir prim yapmış. Güzel bir prim yaptı. Çünkü geçen yıl ekside kapatmıştı. Özellikle Aralık ayında %35'lik bir düşüşü vardı biliyorsunuz CRDFA'nın. Fena düşmüştü. 5 milyon 678 bin civarında bir para çıkışı var. Ama kimler topluyor hisseyi bakalım. İş yatırım topluyor 1 milyon lotun üzerinde arkadaşlar. Hala toplamaya devam ediyor bu bölgelerde. Güzel 3.43 maliyeti var. Ziraat Yapı Kredi Ak Yatırım şeklinde devam ediyor bu bölge. Fena sayılmaz. ANC satmış arkadaşlar 7 milyon lota yakın. A1 Kapital satmış. Marbaş, İCBC, Invest, Step şeklinde devam ediyor efendim bu bölgede. Son çeyrek bilançosunda 8 milyonluk kar elde etmiş. FK'sı 16.46, halka açıklığı %73.55. Endeksiyle birlikte değerlendirdiğimizde arkadaşlar son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı 4.76 olacaktı. Evet, son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı arkadaşlar hissenin fiyatı 5.23 olacaktı ama gördüğünüz gibi hisse gayet primsiz, hem bir aylık tabloyla karşılaştırdığımızda hem de 2 aylık tabloyla karşılaştırdığımızda. Şimdi burada 2.56 artık son kale diye çizmiştik biliyorsunuz destek noktasında CRDFA'nın. Ama bizim için esas olan 3.14 bölgesiydi. Hatta önce 3.72'yi çizmiştik bu düşüşlerden sonra burada tutsun diye. Fakat tutmamıştı arkadaşlar. Direnç olarak çalışmış ve altına sarkmıştı. 3.14 bölgesi ise önemli bir bölgeydi. Bakın daha önce düştüğü şu bölgeler 3.14'ü bizi önemli, ne kadar önemli olduğunu gösteriyordu. Şu bölge arkadaşlar 3.14 bölgesiydi biliyorsunuz. Ve bu 3.14 bölgesine gelince bu bölgeyi terk etmemiş oldu. Birkaç gün daha buralarda hareketini sürdürdü ve şimdi tekrar 3.14'ün üstüne atmış oldu. Peki biz CRDFA'da ne bekleyeceğiz arkadaşlar? Artık bu saatten sonra CRDFA için 3.14'ün üzerinde kalıcılık bekleyeceğiz. Yani ben şöyle bir çıkış Çok istemiyorum işin açıkçası olmasını. Yani tabii elinde hisse olanlar hocam bırak çıksın diyebilirler. Ama bu çıkış çok faydalı bir çıkış değil. Sonra tekrar aşağı dönüşlere sebebiyet veriyor. Bu nedenle burada biraz daha böyle bir hafta 10 gün kadar kalmalı ki veya 2 hafta kadar kalmalı ki bir taban oluşumunu görmeliyiz. Şurayı toplam bir taban oluşumu olarak değerlendirmeliyiz. Ve arkasından yapılacak hareket şu gapleri kapatma adına güzel bir hareket olacak ve para kazandıracak bir hareket olacak. Ha, yine bir anda çıkmayabilir. Yine gider arkadaşlar şu bölgeye kadar. Sonra biraz aşağı geliyor, bir daha çıkar. Sonra biraz daha aşağı geliyor, bir daha çıkar. Onun gibi olur. Yani o şekilde değerlendirmek lazım. Onun için crdfa ile ilgili en önemli bölgemiz arkadaşlar 3.14 bölgesi. Eğer 3.14'ün üzerinde kalıcılık sağlarsa biz crdfa ile ilgili olumlu oluruz ki zaten gördüğünüz gibi ortalamalarda kendine doğru çekiyor. Muhtemelen Perşembe, Cuma günü arkadaşlar en geç bu ortalamalar kendine doğru çekecek ve şuralarda ve al konumuna geçmek üzere bir hareket yapacak ki 3.14 bölgesini biz asıl o zaman önemini daha net görmüş, daha net kavramış olacağız arkadaşlar. Evet. crdfa ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.